Haberin olsundan mutlu akşamlar arkadaşlar. En güzel haberler, en yeni gelişmelerle karşınızda olacağız. Takvim yaprağımız gelsin, hemen başlıyoruz. Takvim yaprağımıza baktığımızda 1608 yılında bugün modern teleskobun prototipinin Jean Lippershey tarafından yapıldığını görüyoruz. 1910 yılında bugünse usta şairimiz Cahit Sıtkı Tarancı dünyaya gelmiş. Cahit Sıtkı Tarancı, Cumhuriyet dönemi Türk şiirinin en önemli şairlerinden birisi. En ünlü şiiri ise Yaş 35 ve Memleket İsterim. Doğa takvimimiz ise gündüzlerin 3 dakika kısaldığını söylüyor bizlere. Dil sorununa çare getiren gözlük icat edildi. Japon araştırmacılar okunması bir hayli zor olan Japonca kelimeleri farklı dillere çeviren bir gözlük geliştirdi. Japon harfleriyle yazılmış bu menüden bir şey anlaşılmıyor. Evet arkadaşlar, ama imdadınıza Japon araştırmacıların geliştirdiği yeni bir gözlük yetişiyor. Çerçevesinde minik bir kamera sistemi bulunan gözlük anlayamadığınız sözcükleri bildiğiniz dildeki kelimelere dönüştürüyor. Kamera görüntüleri şirketin bulut sunucusuna iletiyor. Karşılığı bulunan kelimeler gözlük ekranına yansıtılıyor. Yüz tanıma özelliği ve farklı yazılımlar sayesinde şimdilik sadece Japonca, Korece, Çince ve İngilizce arasında çeviri yapabiliyor. Ama bu yelpazenin kolaylıkla genişletilebileceği belirtiliyor. Araştırmacılar gözlüğü ziyaretçileri rahat ettirebilmek için 2020 yılındaki Tokyo Olimpiyatlarına kadar piyasaya sürmeye hazırlanıyorlar. Yani artık gözlükler sadece gözleri bozuk olanlar ya da güneşten korunmak isteyenlerin hayatını kolaylaştırmayacak. Rubik küplerini hepimiz biliriz. Çoğumuz da elimize alıp şöyle bir çözmeye çalışmışızdır ve çoğu zaman da bu denemelerimiz hüsranla sonuçlanmıştır. Evet, şimdi sizlere Rubik küpün 7 saniyede çözülebildiğini söylesem, neyse ki çözen bir insan değil. Yine Rubik küpünü 7 saniyede çözebiliyor ama Rubik küp çözme rekorunun 5.55 saniye ile Mats Valks isimli bir Hollandalı'da bulunduğunu da söylemeden geçmeyelim. Sıradaki haberimiz bilinçsiz ilaç kullanmanın zararları üzerine arkadaşlar. Oğuzhan abiniz bu konuyu sizin için derinlemesine araştırdı ve bakalım ne sonuçlara ulaştı.
Bir gün, bir gün, Çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama sancı başlamış.
İşte arkadaşlar böyle diyor tekerlememiz ve bu tekerlemede olduğu gibi acaba biz ilaç kullanırken bilinçli miyiz? Öyle bir yerimiz ağrıdığında hemen koşup dolabı açıp kafamıza göre oradan bir ilaç mı alıp içiyoruz? Yoksa biraz büyüklerimize, bu işi bilen birine danışarak mı yapıyoruz bunu? Şimdi arkadaşlarımıza onu soracağız. Sen bir yerin ağrıdığında dolabı açıp böyle herhangi bir ilacı alıp içiyor musun?
Hayır.
Ki neden?
Çünkü bilinçsiz ilaç kullanıma giriyor. Mesela başım ağrıdığında, karnım ağrıdığında doktoruma gitmek daha doğru oluyor.
Muhammed, sizin evde var mı öyle ilaç, bilinçsiz ilaç kullanan?
Babam var, arada bir hasta olunca bana bakkaldan gripin aldırıyor.
Bunun doğrusu nedir acaba? Ne yapmamız lazım?
İlk önce doktora gidip doktorun verdiği reçeteyle eczaneden o ilaçları almalıyız. Ve doktorun dediği gibi mesela günde bir kere falan o saatlerde kullanmalıyız o ilacı.
İlaç kullanımı ile ilgili sizin çevrenizde bilinçsiz ilaç kullanan var mı mesela?
Yani benim var. Mesela babam başı ağrıdığında hep ilaç kullanıyor. Hiç doktora gittiğini <laughs> görmedim.
Ben de karnım ağrıyor deyince annem hemen dolaptan ağrı kesici veriyor.
Peki bu doğru bir şey mi acaba?
Değil.
Peki neden söylemiyorsun anne bu yanlış bir şey, ben bu ilacı içmeyeyim diye?
Zorluyor.
Bir kere doktora gitmiştim. Doktorun hatası olmuştu bu sefer de. Bir ilaç vermişti. Karnım çok ağrıyordu. Bu ilacı içmiştim ve ağrım daha çok ilerlemişti. Sonra başka bir doktora gitmiştim. O doktor yenisini vermişti. Bu sefer ağrım daha geçti.
Peki diğer gittiğin doktor dedi mi bu ilacı kullanman yanlış diye?
Evet dedi.
Peki sen bir önceki doktora gittin mi bana neden yanlış ilaç verdin diye?
Yok, gidemedim ona.
Peki acaba biz böyle ilaç kullanmayı seviyor muyuz birine danışmadan?
Birine danışmadan kullanmayı sevmiyoruz. Yani çoğumuz sevmiyordur. Ama ya doktorumuza danışarak ilaç kullanmamız daha mantıklı.
En doğrusu o değil mi zaten?
Evet.
Enes, sen peki böyle bir yerin ağrıdığında hemen koşup dolaba sen de bir ilaç alır mısın?
Yok, ben ilk önce anneme sorarım doktora gidelim mi diye. Annem beni doktora götürür. Doktor der, işe verince ilaç onları kullanırım.
Doktorun verdiği ilacı kullanıyorsun değil mi? Zaten doğrusu da bu Enes, tebrikler. İşte aslında bu kadar basit arkadaşlar. Çok karmaşık bir şey yok. O nedenle uzman görüşüne de bence o kadar gerek yok. Çünkü her şey ortada. Bir yerimiz ağrıdığında, başımız ağrıdığında, bir rahatsızlık hissettiğimizde hemen öncelikle bir sağlık kuruluşuna görünmemiz gerekiyor. Evdeki ilaçlardan da öyle kendimiz istediğimiz ilacı kullanamayız tabii ki. Doktorun bize verdiği ilacı bize verdiği ölçüde kullanmamız gerekiyor. O zaman bu da demek oluyor ki bilinçli ilaç kullanımından haberimiz olması gerekiyor. Yani
Haberin olsun.
Hayvanlar korkuyor, leopar desenli kıyafetlerle gelmeyin. Bu uyarının sahibi İngiltere'deki Chessington Hayvanat Bahçesi yetkilileri. Yetkililer hayvan desenli kıyafetli ziyaretçileri almayacaklarını açıkladı. Bakalım sebebi neymiş? Chessington Hayvanat Bahçesi ilginç bir uygulamayla gündeme geldi. Ziyaretçilere hayvanlar korkuyor, leopar desen giymeyin uyarısında bulunuldu. Bu tür kıyafetlerle gelen ziyaretçilerin parka alınmayacağı açıklandı. Gerekçesi ise desenli kıyafetlerin hayvanların kafasını karıştırıp onları şaşırtması ve psikolojilerini bozması. Hayvanların bu kıyafetleri giyen kişilerle iletişim kurmaya çalıştığı, saldırdığı ya da korkup kaçtığı belirtiliyor. Yasak kapsamına başta leopar olmak üzere zebra, zürafa, çita ve kaplan postu desenli kıyafetler giriyor. Ve şimdi de İngiltere'den Diyarbakır'a geçiyoruz. Diyarbakırlı arkadaşlarımız okçuluk öğreniyor. Boş zamanlarını verimli hale getiren arkadaşlarımız hem derslerde hem de sosyal hayatta artık daha başarılı.
Bu yüzüğü vurabilen çok az kişi vardır.
Okçuluk sporuna rağbet her geçen gün artıyor. Diyarbakır'da Dicle Üniversitesi'nin Geçmişten Geleceğe Nişan Al projesiyle ortaokul ve lise öğrencileri okçuluk öğreniyor. Boş vakitlerini aktif olarak geçiren arkadaşlarımız okçuluğun derslere de olumlu katkı sunduğu görüşünde. Hedefi 12'den vuran okçuların hedefleri de yüksek. Evet, şimdi genç sporcularımızla biraz sohbet edelim arkadaşlar.
Ve derslerime birazcık daha ilgi göstermeye başladım. Günümü daha iyi geçiriyorum böylelikle.
Yani derslere daha konsantre oluyorum. Yani bunda yaptığım konsantreyi derslerde de yapıyorum. Daha iyi oluyor.
Hedefim Türkiye Şampiyonası'nda ilk üçe girmek. Şu an İzmir'de yapılacak 18 metre yarışına hazırlanıyorum. Nasip olursa Aralık'ta İzmir'e gidip yarışa katılacağım.
Milli takıma kalmayı istiyorum. Birinci olmayı istiyorum.
Ve sıra geldi günün gazetelerine, gelsin bakalım seçmece küpürlerimiz. Evet, ilk haberimiz mobil ana sınıfı ile ilgili arkadaşlar. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'dan Adana'ya çalışmak için gelen mevsimlik tarım işçilerinin okul öncesi yaştaki çocukları için karavandan yapılan mobil ana sınıfı hizmete girmiş. Çok sevindirici bir gelişme, çok sevindik biz de buna.
Ve sıradaki haberimiz 103 kiloluk balıkla ilgili arkadaşlar. Tekirdağ'ın Çerkezköy ilçesinde iki balıkçının oltasına dev bir yayın balığı takıldı. 103 kilo ağırlığında ve 2 metre 43 santimetre uzunluğunda olan yayın balığı bir balıkçıya satılmış. Aslında doğal zenginliklerimiz olan bu mucize canlıların yok olması bizler için birer kayıp arkadaşlar. Ve son haberimiz diş teline alternatif geliyor. Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde diş teli yerine Invisalign adı verilen şeffaf bir malzeme kullanılıyor. Bu tedavi yöntemi diş teline iyi bir alternatif olacakmış gibi görünüyor. Haberlerimiz bitti. Sırada hava durumu var. Hava durumuna şöyle kısaca bir göz atıyoruz. Ardından yayınımıza katılacak arkadaşımızla konuşacağız.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Akdeniz bölgesi yağmurlu.
Ve bugünkü hava durumu muhabirimiz Karadeniz bölgesinden olacak. Hattımızda şu anda Samsun'dan İlhami Kara var. İlhami'cim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Sesini duyduk, daha iyi olduk İlhami'cim. Hemen Samsun'daki hava durumunu alalım senden. Nasıl bir hava var?
Sabah serindi. Akşamleyin biraz yağmur yağdı.
Evet, artık havalar iyice soğudu. Sen ne yaptın? Kışlıklar çıktı mı?
Evet.
Evet, dışarı tedarikli çıkıyoruz değil mi? Koruyoruz kendimizi soğuktan, hastalıklardan. Peki İlhami'cim, hemen haftanın konusuna geçiyorum.
Evet.
Teknoloji okul ve ev hayatımızı nasıl etkiliyor? Bunun üzerine konuşmak istiyoruz. Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Eskiden ansiklopediyle yapıyorlardı. Ama şimdi bilgisayarlar çıktı. İnternetten her şey yapılabiliyor. İnternetten dünya araştırılabiliyor.
Çok doğru söylüyorsun. Eskiden kaynaklarımız daha kısıtlıydı. Ama şimdi kaynaklarımız çok geniş. Araştırmalarımızı, ödevlerimizi ne merak ediyorsak her şeyi internetten öğrenebiliyoruz, değil mi? Bir kere çok fazla faydası var bize.
Evet.
Peki olumsuz tarafları var mı sence?
Evet.
Hı.
Gözlerimiz çok bozulur bakarsak bilgisayarla. Ya.
Çok doğru. Hı hı.
Sesini çok açmamalıyız bilgisayarın.
Çok doğru söylüyorsun İlhami'cim.
Yoksa kulağımız bozulur.
Yoksa?
Kulağımız bozulur.
Evet, çok doğru söylüyorsun. Peki İlhami'cim, çok teşekkür ediyorum yorumların için. Kendine çok dikkat et. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, bizler de bültenimizin sonuna geldik. Bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan her zaman ulaşabilirsiniz biliyorsunuz. Elektronik posta adresimiz haberinolsun@trt.net.tr. Arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcimiz Galatasaray bu akşam saat 21.45'te Juventus'la karşılaşacak. Juventus Stadyumundaki karşılaşmada ekibimize başarılar diliyoruz. Ve bu akşam da sizlere TRT Çocuk'un beğeniyle izlenen çizgi filmi Keloğlan'la iyi geceler diliyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın arkadaşlar.